Janti sen birinci. Arabadan atladım yanlışlıkla. Hep hep bir giriş yapmıyordum değil mi lan ben artık?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
Ben
Evet.
Yok.
giriş yapmıyorum. Ama giriş yapmazsam yorum atmıyorlardı.
Tamam.
Pardon pardon.
Tamam.
Arkadaşlar bugün G T A beşte yarış oynuyoruz ya. Giriş yaptım. Benim radyom açık, radyom. Telif yiyeceğim oğlum. Telif yiyeceğim.
Yo Emre.
Telif, telif.
Abi Emre yüzünden çarpıldım.
Yeni klavyemle oynuyorum bu arada. Üf.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah.
Hayırlı olsun reis.
Eyvallah. Laptop klavyesi biraz şey oldu da benim arkadaşlar.
Biraz mı?
Biraz. Şimdi burada numlock'u nasıl açıyorduk? Şöyle açıyorduk. Oğlum klavyeye de bakmak gerekiyor. Böyle oynarken aşağıdan bakmam gerekiyor ki. Şimdi laptop olduğu için masada yer kalmadı. Klavyeyi e, pozisyonumdan çok aşağıda tutuyorum arkadaşlar. Çok iğrenç bir şey oldu yani kısacası. Oğlum kör oldum burada ya.
Harbi ya, bu ne ya, Allah Allah.
Emre!
Ah be.
Aa, Emre birinci yazdı.
Ya buranın bundan sonra bir aksiyonu yoktu değil mi?
Yoktu. Yoktur em. Ya Emre senin Emre senin
İnşallah kaza yaparsınız.
benim, benim, benim için ettiğin dua kabul oldu şu anda.
<laughs>
Emre senin
Bitti. Elinize sağlık.
ilk yarışı Emre aldı. Abi, ben, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul edemem ben böyle.
Abi bir tur mu yaptın ya?
Bu zaten tek tur ki, tur ayarlanmıyordu bunun.
Evet. Peki.
He tamam.
Ağlama hemen. Hemen ağlıyor ya.
Ama yarış zaten
<laughs> Hatırlatırım abi.
Kerem abi sen de kusura bakma yani. Alt tarafı arabanı yukarı uçurdun.
Alt tarafı yani yok bir şey olmadı ya. Uzatayım.
Abi enter bassanıza.
Janti sen hep geç geliyorsun. Bize konuşma şu yüzden, anladın mı? Şu anda biz seni bekliyoruz.
Abi vallahi bak ben de şu an ikiniz enter basmadım.
İşte biz şu an seni bekliyoruz. O yüzden lütfen lütfen sen bize enter uyarısı yapma.
Biz şu an seni bekliyoruz Janti. Her like bir T L.
Evet arkadaşlar, her like bir T L bu arada, her beğeni için bir lira alıyorum ben YouTube'dan, anlaşmalı.
Abi burası ya.
Aa,
Çıldırdığımız yer değil mi? İyi ki tek tur açmışım. Kafamı seveyim. Hın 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 vu tu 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 tu.
helal olsun.
Niye logolarınızı yapıştırmadınız lan? Baykulak logosu hazırladım ben o kadar.
Ben bunu acil yaptıydım.
Ya oğlum vursam ne olacak ya?
Ya, çek.
Allah Allah.
Kerem abi yemin ederim Janti bana vurdu diye sana vurdum.
Allah. Uf.
Sanki sanki vurdunuz diye ben burada kaza yaptım diye yarış bitiyor ha.
Yat aşağı.
Eğer o uyuz yarışsa tabii bu.
Janti ne yapıyorsun?
Abi Emre'yi patlattım. <laughs> Abi Emre ne yaptım diyorum. Bir koydum uçtu havaya doğru.
Selam Emre.
Merhaba.
Merhabalar.
Neyse zaten herkes şurada yavaşlayacak, ondan no problem.
Bir dakika oğlum, bu o yarış değil ki.
Abi bro Oo abi.
O yarış abi, o yarış.
Abi yukarıya bak.
Aa, harbiden o yarıştan. Arkadaşlar kafayı yiyeceğiz kafayı. Kafayı yiyeceğiz kafayı.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Abi kafayı yiyeceğim.
Ben bu havayı ne yapmışım? Clear morning yapmadım ama demek ki morning değil noon yapmam lazım. Sabah olunca demek ki
He, Emre daha giriş yapamadı.
Ya abi sana vurdum diye yapamadım ya.
ben bunu hemen Bismillahirrahmanirrahim. Aa başladık. Başladık abi.
Yok abi. Yok abi bu yarış.
Ya abi sonuna kadar gittim düştüm ya.
He he kesin sonuna kadar gittin he.
Yemin ederim bak fokus oldu olmadı.
He he inandım inandım he. He.
Yine mahkemeye lan.
He. He inandım he.
Tamam. Tamam abi.
He inandım. İnandım kesin gitmişsindir sonuna kadar he.
Anladım abi. Tamam abi.
He.
Tamam.
He.
Tamam.
He.
Tamam.
He.
Tamam.
He.
Tamam.
He. He.
Tamam tamam.
He.
İnşallah yapamazsın. İnşallah düşersin.
Ha.
İnşallah düşersin.
Ha. Ha. Düştüm. Ha. Ananı avradını düştüm aşağı. Aa tutunmuştum. Keşke F çekmeseydim. Oğlum araba iki kere etrafında dönüp tekrardan oturmuştu rampaya.
İkisin abi.
Çok moralim bozuldu şu anda.
Kerem abi bir şey kırk kere söylüyorsa bir iki geçiyordur abi. <chuckles>
Çünkü o an odaklanmış oluyorum ve beynim cümle üretemiyor.
Bence de.
Bak mesela şu anda, mesela şu anda, mesela şu anda, mesela şu anda olmadı. <laughs>
<chuckles> Uf takla attım.
Dur oğlum yapacağız. Olacak, olacak.
İnşallah.
Ben var ya bence A tuşumu burada bozdum biliyor musunuz?
Olabilir.
O gün yayında ben burada bozdum A tuşumu bence. O kadar şey yapmışım ki demek ki. Vay arkadaş ya. İşte A tuşum burada gitti arkadaşlar benim. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Ağacı oraya kim koydu oğlum? Ben ağacın içinden geçince göremedim ben onu.
Abi kolaydı. Hadi.
Bitirdim mi lan? Helal lan Janti.
Görürsün şimdi.
Yayında yayında ağlıyordu bu çocuk.
Eyvallah.
Bana, bana güvenmiyorsunuz bana.
Ya yürü git ya. Boş yapma. <chuckles>
Ben bu yarışı nasıl...
Kolaydınız abi.
Ya- yayında ağlıyordu.
<chuckles>
Ben bu yarışı nasıl bitireceğim ya? Ben bu yarışı bitiremem ya. Sonra beni çekme abi, ben yarışı bitiremiyorum abi diyordu. Emre bak.
Abi ayıp ediyorsun.
Emre yine sessizleşti bak Emre.
<chuckles>
Emre yine full focus.
Kerem abi.
Ha.
Bak sağda boşluk var. Oradan git.
Ha bak bunlar da tanıdık geldi herhalde sana.
<chuckles>
Sağ tekeri boşluğa dayayacaksın abi.
Abi Emre senin ileride. Vallahi Emre bitirdi.
Sağ tekeri boşluğa dayayacaksın abi.
Geçmiş olsun. Evet. Abi Emre yaptı.
İlerleyeceğim böyle.
Sen de yaptın. Helal.
Kimse D N F olmadı abi.
İkiniz de aynı anda yaptınız ha.
Emre kazansın ya. Çocuk demin birinci oldu Emre. Şu an playlist lideri.
Teşekkür ederim.
O da Emre sessizleşince yapıyor ha.
Emre çünkü fokuslanıyor tamamen. Ben fokuslanmadan da yapabiliyorum.
Abi fokuslanıyorum değil.
Bu
Arkada televizyon var. Bizimkiler burada yemek yiyor. Nereye fokuslanayım?
he.
Ben bu oyundan sonra oynayamayabilirim. Yani sıfırıncı olabilirim.
Abi ben çekemedim ya.
Önemli değil, biz alışkınız.
Sen çeksen ne olacak?
Aha.
Birinci olacağımız belli.
İyi ki morning yapmamışım ha.
Kimin birinci olacağı belli. Bence Kerem abi birinci olacak.
Tabi.
Bence ben olacağım.
Sabaha kadar patlatacağınız beni burada.
Değil mi?
Aynen Kerem abi. Seni patlatmayı çok özledim.
Sabaha kadar patlatacaksınız beni burada.
Yat hadi yat yat yat. Helal ama olmadı.
Hadi ya. Kolaysın çocuk.
Kerem abi onu patlatır mısın?
Bu hızlı patlıyormuş lan. Olmadı bu. Bunu sal.
Emre hepsinde ne var lan?
Ah be.
<laughs> Emre.
Abi Janti üzerime bomba koymuş ya. Ben de o yüzden patlamadım.
Oğlum şuradan geçerken kimse patlamadı mı? Ha. Ben de diyecektim yani şuradan geçerken cidden kimse patlamadı mı yani diyecektim. Janti sen birinci. Arabadan atladım yanlışlıkla.
Abi yaptım ben.
<laughs> Arabadan atladım Janti.
<laughs> Abi ezecektim biliyor musun? <laughs> Gitmesene diyordum. Abi sataşma bak.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel hareket. <laughs> Var ya, yüzyılın hareketi ya. Harbi diyorum ya.
İstesen yapamazsın ya.
Aynen öyle.
Abi uçtum ben ya. Allah hadi lan be. Emre ne yapıyorsun oğlum?
Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Kerem abi bitirecek ya.
İki tur iki tur rahat ol.
Tamam yaparsın işte abi.
Her gidişin bir dönüşü var. Evet arkadaşlar, e, Bay Kulak e, son hızıyla yarışa devam ediyordu. Janti Usta ve Emre. Emre e, bazı şartlardan dolayı konuşamıyordu. Fakat Janti Usta konuşmasına rağmen ağlıyordu çünkü. Çünkü onu uçurmuştum.
Abi benim lastiğimi patlatmış.
Çünkü onu... Ha, Bulletproof takmadın mı?
Hayır.
Ezik.
Ha ha ha.
Tamam.
Ben bu arada bu yarışı yapamayacağım. O yüzden madem yapamıyorsak
Ya abi ya.
insanlara da yaptırmayız ama
Lan geber. Gebermedim mi?
Kerem abi bak sen yoldan geç ama ve lakin jantiye yaptırmayacağım. Hadi bak.
E, Janti'yi zaten patlattım ben.
Kardeşim ben sana ne yaptım?
Dert etme Kerem abi. Sana kapılar açık ama jantiye kapılar kapalı. Ha, gelen kim?
<laughs> Benim. Buyurun benim.
Sen misin?
Oğlum.
Tamam, roket atıyordum atmıyorum. Kerem abi geç, yolda C dört var, dikkatli ol.
Ana inmiş la arabadan.
Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah. Bu bu biraz
Abi ama haksızlık ya.
Nereye haksızlık lan?
haksızlık. Ama Janti haksızlık olmasa bile ben şu anda zaten yarışı bitirdim Janti.
Basbayağı hak. Aynen kanka, nerenin hak?
Abi tamam bitirdim de. Yani roket atmak çok saçma.
Ya abi Janti her zamanki gibi ağlıyor.
Sen ağlıyorsun. Roket attığına göre.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Buyur.
Canısı, canısı zaten yarış bitti daha usak yani ben burada her türlü e, birinciliği aldım senden. Sen daha istesen de birinci olamazsın. Anladın? Janti.
Ya abi vurdum ya.
Janti aşağı uçuyorum aşağı, Allah uçuyordum
Tüh.
Kolay gelsin.
aşağı. Janti.
Z- Zanti sen de orada bak bir şey diyeyim mi?
Ya abi!
Janti'nin Janti'nin kafa da pek çalışmıyor ha.
Kafasını kıracağım bak.
O da inip beni patlatsa burada.
He.
<laughs> Ben de bitiremeyeceğim zaten. Ama işte çocuk centilmen çocuk.
Hadi Emre.
Janti.
Adaletli çocuk.
Abi ben sana sataşmam. Sen bana sataşmadıysan.
Abi böyle yapacaksanız ben
Ama yo, sen beni <laughs> patlattıydın.
böyle yapacaksanız ben çıkacağım abi.
Yani abi ya.
<laughs> Abi böyle yapacaksanız ben çıkacağım abi. Böyle olmaz ya. Bu arada ben bitiriyorum ha, haberiniz olsun. D N F mi olacağım?
Abi Emre de yaptı orayı. <laughs>
Ya inşallah kamera açısı bana bakıyordur ya. Var ya. Bazen bunu çok şu an büyük ihtimalle çok yukarıda. Evet.
Bir ara bir tane videoda.
Oynayamadığım için de kusura bakma Janti Bey.
Evet.
Neyse bir kere de biz kazanalım ya.
Kerem abi. <laughs>